Bugün dünya gündeminden hiç düşmeyen, çatışmalarla, tartışmalarla ve tarihiyle dikkat çeken bir ülkenin doğuşuna gidiyoruz. İsrail nasıl kuruldu? Bu videoda ideolojilerden uzak, tarihsel gerçeklerle dolu bir sekiz dakikada İsrail'in nasıl ortaya çıktığını öğreneceğiz. Yahudiler, milattan önce altıncı yüzyılda Babil sürgünüyle bugünkü İsrail topraklarından sürüldü. O tarihten itibaren Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'ya yayılarak uzun bir diaspora dönemi yaşadılar. Yüzyıllar boyunca birçok ülkede antisemitizme uğradılar, dışlandılar, katliamlara maruz kaldılar. Bu durum on dokuzuncu yüzyıl sonlarında Siyonizm adı verilen siyasi bir hareketin doğmasına neden oldu. Siyonizm, Yahudilerin kendi ulusal devletlerine sahip olması gerektiğini savunan bir ideolojiydi. Bu hareketin öncüsü Theodor Herzl, bin sekiz yüz doksan yedide İsviçre'nin Basel kentinde ilk Siyonist kongreyi topladı. Kuna Yahudiler için önerilen yerlerden biri Uganda'ydı ama tercih edilen yer tarihi Filistin oldu. O dönemde Filistin, Osmanlı İmparatorluğu'na bağlıydı ve nüfusun büyük çoğunluğu Arap'tı. Birinci Dünya Savaşı sırasında İngiltere hem Araplara hem de Yahudilere Filistin konusunda söz verdi. bin dokuz yüz on yedide yayımlanan Balfour Deklarasyonu, İngiltere'nin Filistin'de bir Yahudi yurdu kurulmasını desteklediğini ilan etti. bin dokuz yüz yirmili ve yirmili yıllarda Yahudi nüfusu Filistin'de giderek arttı. Toprak satın alımları yerel Araplarla gerilimlere neden oldu. bin dokuz yüz otuz altıda başlayan Arap isyanı İngilizleri zor durumda bıraktı. Ama asıl kırılma İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşandı. Nazi Almanyası'nın gerçekleştirdiği Holocaust altı milyon Yahudinin ölümüne yol açtı. Bu trajedi Yahudilerin bir devlet kurma fikrine küresel destek sağladı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Birleşmiş Milletler Filistin topraklarını Yahudi ve Arap devleti olarak ikiye ayırmayı önerdi. Yahudiler bu planı kabul etti ama Araplar reddetti. İngiltere bin dokuz yüz kırk sekizde mandasını sona erdirdi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde David Ben-Gurion İsrail Devleti'nin kurulduğunu ilan etti. İsrail'in ilanının hemen ardından Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan ve Irak saldırdı. Bu savaşta İsrail kazandı ve B M'nin önerdiğinden daha fazla toprak ele geçirdi. Yüz binlerce Filistinli Arap evlerini terk etmek zorunda kaldı. Bu olay Filistinliler tarafından Nakba yani felaket olarak anılır. Bu savaş bugün hala süren çatışmaların temelini oluşturdu. İsrail'in kuruluşu bir ulusun yeniden vatan arayışıyla başka bir halkın yaşadığı topraklarda çakıştı. Bugün hala süren İsrail-Filistin sorununun temeli bu tarihsel süreçte atıldı.
Tarihi anlamak geleceği şekillendirmenin ilk adımıdır. Abone olmayı, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın dostlar, görüşmek üzere.